Baba İstanbul denetlemesine çıktı.
Şu şeyi bu kapattın mı abi? Öbürüne bassana.
Arabalara devam etti.
Tamam araçlar devam edin.
Tamam, araçlar devam edin. Köksal Baba geliyor. Nereye gidiyor? Soldan gidiyor.
O şimdi havaya yiyor da.
Babaydı.
Az sonra tabii.
Tamam araçlar devam edelim.
Köksal Baba şu minibüsçüye var ya.
Efendim abi. Sağ olun abi, teşekkürler. Siz nasılsınız abi? Evet abi.